Saddam'ın şarkısı bu canım abi. <laughs> <laughs> Aynen önüne bak hayatım. Ama canımın içi. Direkt şöyle dikkat. Ev bulabildiniz mi? Evler çok pahalı Cenap abi. En küçüğü yüz bin dolardan başlıyor. Ne? Cık, öyle Cenap abi. Bir milyon dolara da ev var. Oo, ne yapacaksınız o zaman? Şimdilik hava parasını yiyoruz. Bir şey yaptığımız yok. Hava parası da yenir canımın içi. Ye. Hadi Sıtkı. Üç kadı içtim dalgalanıyorum ben Yeni yeni, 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 yeni sen sen dalgalanıyorum ben, ben. Kiraya da satılıp bir ev bulmamız şart Böyle sınıntı bir halde annemlerin yanında uzun süre kalamayız Biz de sıkmamaya çalışıyoruz işte sevgilim Yatmadan yatmaya O da sabah kahvaltısı yarım pansiyon <laughs> Annem uyumasın. Takılıyoruz sevgilim <laughs> Kayınvalideni düşünmek zorundasın canımın içi hep böyle yapalım İpekçi ne güzel. Sık sık buluşalım, akşam yemeklerini birlikte yiyelim. Hadi ama sustun ha. Yeni yeni ben. Ha? Yeni yeni sevdayım. İyi akşamlar. Eyvah, uyumamış. İyi akşamlar Celilciğim! Benim adım Cemil. Sen de mi geldin hayırsız damat? Sana mı söylüyor öyle? Bana söylüyor. Ne oldu geldik bir sakıncası mı var ha? Aydıncım lütfen takılmayalım ama. Cemil Bey yatmamışsınız da. Yatılır mı bu saatte? Bak içiyorum, düşünüyorum. Asıl bu saatler güzel. Afiyetler olsun Celil'ciğim Ne güzel böyle Mehtap'a karşı. Benim adım Cemil. Bir ama alıp geleyim mi oturacaksınız? Fıstığım da var. Aman Cenabap abi ama şişir kafamızı sonra. Tamam evekçi telaşlanma. Cemilciğim özür dilerim. Birlikte olamayacağız bu gece maalesef. Yorgunuz hemen yatacağız. Hadi iyi geceler canım. İyi, iyi, i̇yi, iyi geceler. Buyur, buyur. Tavuk gibi yatıyorsunuz sizde şu havaya bak bak! Hiç girmeseydik Aydıncım bak, geç oldu. Yarın sabah işe gideceğim. Ben de gideceğim sevgilim. Hadi gel, beş dakika takılalım kalkarız ha? Ya kırma bizi Bilgeciğim, birer kadeh bir şey içeceğiz şurada, lütfen. Bak, cenab abimiz de rica ediyor, hadi. E hadi, fazla kalamayız ama. Beş dakika canım için, beş dakika, afiyet. Sıtkıcığım, sen de bardakları hazırla. Hemen abi. Ya burada Fransız Konya'a olacaktı. Var Cenab orada. Getiriyorum bardakları. Hadi canımın içi. Çabuk tut elini biraz. Çikolatamız var, çerezimiz. Halil da. Niye öyle çekinken duruyorsunuz? Aa yabancı ev gibi. Çiğ kitabım bitiyor mu Cenab abi? Son günlerde hızlı çalışıyormuşsun he? Bitmek üzere canımın içi. Sana geldim İstanbul. Bir de rol teklifi var ne güzel, televizyondan mı Cenap abi? Televizyondan Bilgeciğim, ZDF'de! Oo Almanya, anlaştınız mı Cenap abi? Konuşuyoruz, anlaşacağız tahmin ediyorum. Rolümü biraz büyütmelerini istiyorum. Sıtkıcığım biraz yalnız kalacak ama... Ne yapalım Cenap abi, iş olsun da kalırız! Vefakar insan, gerçek dost. Bunları onun için içelim çocuklar. Hmm. Hmm. Katilin resmini bitirmişsin ha Sütuk abi. Bitmek <laughs> üzere Aydın'cığım. Biz de burada apartman <laughs> ressamı olduk. <laughs> ya, halkın oğullar senin ibrikçi. Hor görme. Halkanın resmini yapıyorsun. Hadi dostlar.